Değerli basın mensupları, kıymetli arkadaşlar, bugün Rize'de bir seri program yaptık. E, belli e, şantiyelerimize uğradık. O şantiyeler e, sonrasında da bugün e, lojistik sektörünün birbiriyle bütünleşen, dünya ekonomisinin ve uluslararası ticaretin temel dinamosu olan yapılarımızdan, olacak olan yapılarımızdan bir tanesinde Rize, Rize Lojistik Merkezi'ndeyiz. Sayın Valimiz, milletvekillerimiz, belediye başkanımız, il yöneticilerimizle beraber gerekli değerlendirmeleri yapıyoruz. Bu noktada Asya, Avrupa ve Afrika olmak üzere üç kıtanın kesiştiği noktada bulunan jeopolitik konumuyla ülkemiz diğer ülkelere göre çok daha avantajlı konumda olduğunu ifade etmek isterim. Sadece İpek Yolu üzerindeki Doğu-Batı koridorunda değil, Kafkas ülkeleri ve Rusya'dan Afrika'ya uzanan Kuzey-Güney koridorlarının da ortasında bulunmaktadır. Ülke olarak adeta küresel ölçekte bir lojistik merkeziyiz. Biz bu potansiyelimizin iyi işlendiğini, iyi işlendiği takdirde stratejik bir güce dönüşmesinin yanında ekonomik kalkınmaya öncülük edeceğine inanıyor ve bugüne kadar da bu doğrultuda küresel ölçekte yatırımlarımızı gerçekleştiriyoruz.